Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Sivil Polis serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün böyle kalabalık bir ekip toplandık. Sivil araçlarla bugün denetime çıkıyoruz. Ama ekip sağlam, özel harekat gibi ekip olduk. Bulaşanın vay haline. Evet. Bugün böyle minibüsle çıkacağız. Biz Crafter'layız. Daha önceden ambulansta çekmiştik. Bu Crafter'ı sevdim ya. Buna panjur içi de çok güzel yakışırdı da. Neyse, bir dahaki videoda da öyle yaparız. Panjur içi, cam içi koyarız. Şimdi böyle mıknatıslı bir tane tepe lambası koyduk buna. Evet gençler, hadi toplaşın bakalım. Binin arabalara. Toplan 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 toplan. Sülocum gel. Geçin arkaya. Arka taraf hazır mı? Hazır. Hadi bakayım gelin. Biz şimdi denetime çıkacağız da gene telsizimiz açık olsun. Yakından bir ihbar düşerse
Roger, one Sam eighteen.
ihbara da yöneliriz.
Proceed with patrol.
Gene denetimi var. Vay ablam. Kolay gelsin. Bugün şöyle bir G B T'ye çıkalım ya. Dur bakalım birkaç tane aranan şahıs var mı? Bir pavyona baskın atalım. Gerçi saat biraz erken ama. Neyse, ufaktan toplanmaya başlamıştırlar. Bu bölüm biraz akşam üstüne doğru başladık. Gece devriyesi olacak biraz. İn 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 in. Lan içeriye haber salmayın hemen. Arka kapıdan çıkartmayın.
Welcome. Enjoy yourself.
Welcome.
What the hell, bro?
Welcome welcome. Ver. Kimlik ver kimlik.
Wow, hold up!
Caz cüz etme. Salmayın içeriden kimseyi. Kimlik versen bana.
Kifflom.
Rutin kontrol kardeşim, rutin kontrol. Şimdi G B T'ye bir bakalım. Arayın şunun da üstünü. Caz cüz etmesin.
In all my years on the force.
Ne olmuş lan burada? Kan mı lan bu? Mevzu mu çıktı burada? Gençler. Poşet içinde uyuşturucu mu? Ayda dakika bir gol bir bak. Güvenlikçi bile şey değil ya. Buraya bayağı bir ekip isteyeceğiz gibi biz. At. Sülo. At oğlum kelepçeyi. Ne oldu? Heh.
We can end this nice and easy. We got
Suspect heading south on foot in Strawberry.
Kaçmaya yöneldi herhalde de. Tamam lan, tamam tamam.
I see the perp. We're in pursuit.
Çarptınız adamı. Tamam.
I know M M A.
Attention all units.
Oğlum kelepçem var, kelepçen.
Suspect arrested.
Martial arts.
All units code four.
Aha oğlum kelepçem var diyorum sana.
Attention all units. Suspect in custody.
Baga girdi.
Stand down, turning patrol.
Lan dur oğlum, niye vurdunuz lan? Yat lan aşağı sen de, yat lan.
Attention all units, suspect in
<laughs> Tam o burada yatsın oğlum, içeriği korkuttunuz değil mi? Ben dedim değil mi mermi at? He, yok yok duymuyor bunlar. Normalde burada müzik çalıyor ya şu anda. Gençler ay maşallah, hiç kimse de istifini bozmuyor. He. Kimlik ver kimlik.
All units, we have shots fired at an officer on uh, Innocence Boulevard, code ninety-nine.
Uuu. Ne oldu lan?
All units respond.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Salmayın burayı.
Copy that.
Burayı salmayın.
Moving right now.
Dur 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 dur. Merkezi şeyin önünde. Olay çıkmış şurada. Çevirmede biri ateş açmış. Ulan koşsana lan. Adam koşmuyor bizim adam. Geldim geldim devrem ne oldu?
Mike, Oscar, Sam, requesting backup.
Uuu. Lan devrem devrem. Çatır çutur yedik gene.
Queen two, we're in the area.
Oğlum ağaç maaş bırakmadı. Bu ne lan, belediye ekibi gibi temizliyor bunlar. Lan bizim ekipler de. <laughs> Uuu. Lan temizlediler. O be, bende ölümsüzlük açıkmış herhalde he. Haberim yok yani bir şeyde. Bak dayı da ölmüyor ki, ölümsüzlüğe ölümsüzlük kardeş. Şuraya bak, kaç şarjör boşalttık, delik deşik oldu anca yattı ya.
I gotta move to Vice City.
Dur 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 dur, trafiği dur dur.
Fuck.
Ulan bir şeye gelelim dedik.
You ain't worth a piece of dog shit.
Denetime gelelim dedik. Şuraya bak oğlum, kırmızıya boyadınız lan beni. Ambulans çağır. Çök, bu oyun çöker.
Ambulance, assistance required on uh, Innocence Boulevard.
Bu oyun çöker gençler. <laughs> Ne oldu buna, çevirme yapmışlar. Çatır çutur dağılmış. Hayda, adamlardaki silahlara uzun namlularla saldırmışlar ama ya. Haydi haydi seri ambulans, seri ambulans. Bana bir şey olmaz. Ben kendime şuradan hemen bir alırım sistem. Tamam bak ben iyileştim. Bende bir şey yok. Ya bu Tofaşçı bu arabayı niye burada geldi bıraktı buraya? Al şunu geri.
Ah, could be worse.
Dur, dur abicim, dur abicim, dur abicim.
Damn it!
Lan Tofaş'ı özlemiş bu. Dursun mu burada? Aldık şu elemanın silahını, uzun namlu.
Burada bizim ablalar. Ah be. Deme be. Bak dedim değil mi patlayacak diye. Silahlardan patladı ama bu sefer. Oyunu çökertmedi. İyi böyle crash ver. Sıkıntı yok. Dağılın lan. Ulan bölüm başında dedik, ekip kalabalık dedik, özel harekat gibi dedik. Harbiden geldi burada çatışma çıktı ya.
Attention all units.
Neyse dur şurada bir iki bir G B T yapalım.
We have a disturbance on Center Street.
Şu pavyondan bir iki adam <laughs> toplayalım.
Units respond code three.
Ondan sonra devreye çıkarız. Evet gençler, gittik geldik, ne oldu burada? Hoppa, ablalar gelmiş buraya. Gençler ufaktan bir alalım sizi şöyle.
Wait up!
Bir kimlikleri toplayalım.
Kifflom. Thanks.
Eyvallah.
Wow! Hold up!
Sen de kalk. Tepemize
Attention all units.
Kifflom.
çıkacağınız be.
Suspicious activity in Pillbox Hill.
Appreciate it.
Gel oğlum şöyle aşağıya. Bir G B T'ye bakalım. Sülo. Bir üst araması yapalım şuradan.
The animals are running loose.
Ara. Ara abi ara, devam et devam et devam et. Cep telefonu cart cırt. Bundan bir şey çıkmadı.
Wait up!
Diğerinde.
We have on uh, Senora Freeway.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan, tepelere bir yerlere çıktı bunlar.
We need backup.
<laughs> Yok, ilk iki adam temiz. Heh, ne yaptık lan? Oturacağız mı? Hayda. Bak ayaküstü bizi de oturttular buraya ya. Şuradan bir G B T'ye bakalım hemen. Ağam senden de bir kimlik alayım.
Kifflom.
Eyvallah. Oğlum sizin yüzünden adamları toplayamıyorum. Tepemize çıkıyor adamlar ya.
What the fuck is happening?
Bakalım şunu da G B T'ye bir.
Nice titty meat, sweetheart.
Temiz.
All right, off you go.
Şu dayıya da bakalım. Bu dayı da temiz. Tamam sal. Bunları sal.
Go on.
Dur bakalım şüpheli birilerini arayalım ya.
I don't get paid enough for this shit.
Sal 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 sal. Bunlar temiz.
All right, off you go.
We have a drug deal in Strawberry.
Bak potansiyel torbacı var diyor. Gene bak. Ön taraflardan geliyor. Dur az sonra geleceğim.
Go on. Floyd says strip clubs objectify women, but you ain't objects, you're people.
Sen ne anlatıyorsun lan? Kalk kalk.
Wait up!
Kalk. İn aşağı. Gel böyle gel böyle gel böyle. Ver bakayım kimliğini ver.
Kifflom. Whenever I try and leave, they give me another dance.
Ulan delik deşik olmuşsun zaten. Bir G B T yapalım. Arayın bunun, bundan bir şeyler çıkabilir he. Bu sakat.
Yo, I'm gonna call you this weekend. Yo, I got you.
Şu ablayı yollayın buradan.
Citizens reporting use of explosives
<laughs>
I lost count of how
in
Bundan
many boobies
Pillbox Hill.
çıktı mı bir şey?
I seen.
Çıkmadı. Tamam bu da temiz.
All right, off you go.
Bakalım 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 şöyle bir sıfatlara bir bakalım var mı alabileceğimiz adam. Bak bu bundan aranma çıkabilir.
Wow, hold up!
Kimi durdurduk lan? Burada arkadan birini durdurduk. Sen sen kalk. Sen arıyorum sana.
Wait up!
Kalk. Ver kimliğini ver.
Kifflom.
Ver kimliğini.
Thanks.
Bakalım şuna. Gel bizzat ben kendim arayacağım senin üstüne.
Tutuklama emri yok temiz. Allah Allah. Polis rozetini arıyor lan.
We've got an eleven three fifty-one.
Sivil mi sanıyorsun kendini? Yürü lan.
These animals are fucking crazy.
Şurada biri kırmızı mı yakıyor? Adamların da keyfini bozduk. Bir pavyon zevkimiz var diyorlar. Kim bu? Bu dayı bak, bu dayı kırmızı yakıyor. Ne yapıyorsun lan? Uyuşturucu mu içiyorsun lan? Gel lan buraya. Ayakta duramıyor da. Ver kimliğini, ver kimliğini.
Kifflom.
Tamam ben bunu alıp çıkıyorum.
Appreciate it.
Dışarıda bir çatışma çıktı. Uyandı millet.
Dispatch!
Arananlar gitti. Nereye gidiyorsun oğlum?
Target last seen heading east on foot in Strawberry.
Görmüyor musun kaç kişi var burada? Nereye kaçacaksın? Paketle bunu.
Dispatch, we got eyes on the target. Moving to engage.
Heh, bunu paketledim mi? Nereye kaçıyorsun lan?
Attention all units. Suspect is ten fifteen.
Bir kişi daha alsaydık iyi olurdu da.
Stand down, return to patrol.
Neyse tamam, ben bunu aldım gidiyorum. Anasını satayım. Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor? Nerede mevzu çıktı bir yerde? Koş lan koş. Lan ne oluyor? Arkada lan koşsana koşsana adam koş. Arkada nerede bir yerde olay çıktı. Ah bir rahat durmazsınız ki be. Aha lan ekipleri yamulttular burada. Lan bizim ekipleri yamulttular. Neredeler neredeler? Göremiyorum da kimseyi. Oha. Gene neyle saldırıyorsunuz? Lan random olay çıktı, oyun patladı. Allah belanı versin senin. Oğlum niye bu kadar olay çıkıyor ya? Allah Allah. Bir denetime gelelim dedik. Bir kişiyi alalım dedik. Adam alamadık ya. Ne oldu lan, pavyona gelince abdestiniz mi kaçtı? Ne yaptınız oğlum ya? Binin araba binin, ben gidiyorum buradan. Devreye çıkacağım, ne yapayım?
Dispatch calling Unit one, Lincoln eighteen. We have a code ninety-nine in La Porta.
O ne dayıcım? Otoyol, o gene otoyola bağlayacaksın. Yok ben gelmiyorum. Ben burada bir devriye atayım. En iyisi.
Copy, dispatch.
Bize burada adam aldırtmadılar harbiden. Her yerden taramalıyla adamlar fışkırıyor ya. Neyse dur bakalım, mahalleyi yoklayalım, ne yapalım. Yoldan toplayacağız artık. Varsa yakından ihbar alırız. Gençler orada takılıyor, tofaşçılar. Takılsın. Onlara salça olmayalım şimdi. Böyle bizim için güzel cafcaflı bir ihbarın yok mu ya? Burada durumlar nasıl? Burada da gene aynı.
You gonna make me pick your eyes out. Stop staring.
Durmak yok. Alkole devam.
Jeez.
Bak bak herkes içiyor. Neyse bu update geldi. Bak bu yeni. Ducato yok. Rıza Baba versiyon kaç bu? Versiyon bilmem kaç. <laughs> Crafter'la dolaşıyoruz.
Call Weazel News.
Dur bakalım. Ne? Şurada bir kırmızı işaret var. Ne oluyor gene? Kim kim kovalıyor lan? Ayyaş mı var? Ayyaş'ın işaretiymiş o ya.
Citizens report a bank heist in Rockford Hills. Units respond code three.
Özel harekat dedik, sen de hepten özel harekat yaptın bizi, banka soygunu yolluyor ya. Neyse dur bakayım, şu bahçede birileri var mı? Var da o ekipler de burada çevirme yapıyor lan. Dur ben de şunlara çevirme yapayım bari. Bak şimdi çocuklar şaşıracak. Ne oluyor lan dedi, buraya bir crafter geldi minibüs. Gençler. Sivil polis, sivil polis.
I need to stop fucking she can suck
Kimlikler, kimlikler. Bu ne yapıyor? Bu, bu niye dikilmiş burada?
Attention Unit one, Lincoln eighteen. We have a person carrying a knife in La
I'm listening, I'm listening, I'm listening.
Dikilmiş burada.
Porta.
Yo, homie, you doing this or not?
Sen ne yapıyorsun lan?
Wow! Hold up! Family stir, bitch, get up! Yo, fucking snitch right now, bro.
Ben seni bir yerden tanıyorum ama.
What's up?
Kimliğini ver bakalım,
Kifflom.
We're heading over now.
tanışalım.
Yo, homie, you know what block I'm from.
Appreciate it.
Buradan bir G B T'sine bakalım şunun, bir de üstünü arayalım.
I'm Boston Avenue Families. Everybody know that shit.
Ehliyete el konulmuş. Arama
Baller's a fucking asshole,
Yo,
filan bir şey yok.
man. I'm
some buster ran over
Oğlum hiç
out, bro.
my boy Ray
istifini de bozmuyorsunuz
Talk to you later.
Sean the other day.
lan. At lan şunu.
Fucking broad daylight.
Şunu at şunu. Heh. Kimlikleri çıkartın. Ne oldu, ne baktınız?
Dispatch calling Unit one, Lincoln eighteen.
That's right, bitch.
We've got a person or persons transporting narcotics on La Porta Freeway.
Cazlamasınlar onlar.
Wait up!
Kimlik kimlik kimlik.
Respond code two.
Kifflom. Thanks.
Ben Ford. <laughs> İsmi Ben Ford.
Stop talking, asshole. You always talking about something.
Kim sövdü lan?
Shut up.
Çaktırmadan da sövüyorlar ha. Şu Ford mudur, Focus mudur nedir? Kaçma, nereye kaçıyorsun?
In all my years, I'm...
Ya oğlum onu çıkartma işte. Ya seni ağzına ettimin seni.
I'm reloading!
Bak hepiniz yaptınız şimdi, oldu mu? Oo, şarjör de bitti ya. Ya bana bana bir adam, sakin adam aldırmayacaksınız ya. Bunun üstünden bir şey çıktı mı lan? Gördün mü, mermiye dizdiler bizi gene ya. Bu bölüm rahat yok herhalde bana. <laughs> Tamam, bunda uzun D M çıktı, bir şey yok. Yürü lan. Yürü lan buradan.
All right, off you go.
Görmedin, duymadın, bilmiyorsun. Mahalleye haber verme. Mahalleyle uğraşamam bile. Ben şurada kendimi yenileyim hemen. Neyse tamam, buranın işini hallettik.
Copy that. We're moving right now.
Bir hırsızlık olayı varmış. Tamam, bu kadar çatışma yeter ya. Asayiş olayına bakayım ya. Bırak bırak sürüyor, elleme onları, bırak. Bunlar sabaha kadar şey olur orada, kaybolur onlar.
Ay mahallesi gelmedi ya. Bak helikopter de dolaşıyor. Tamam, ufak çaplı bir temizlik yaptık burada, sıkıntı yok. Buradan çıkışı yapalım hemen, bir hırsızlık olayı varmış. Biri evleri mi binayı mı ne bir yerleri zorluyormuş herhalde. Gidelim bakalım.
Well, my man sure
Abla yol ver abla. Ezileceksin la. Ne oluyor lan burada? Bir yol açın bakayım şuradan. Yatmaz değil mi lan bu araba? Biraz sallanıyor ama. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Limanı mı soyuyorsunuz oğlum? Dur bakayım, limanın orada herhalde. Şuradan gidelim işte direkt ya. Saat olmuş sabahın dördü. Trafik sakin. Ne oluyor lan?
Hey, my buddy's got his boat out. I can drop you over it if you want.
Ne oldu? Soyguncu buralarda bir yerde mi? Tamam dur. Çaktırma çaktırma. Kapat arabayı. Yak oğlum fenerleri. Kim nereye soyuyor lan? Oğlum bu saatte kapat şunu, sen de helikopter mi uçuruyor mu? Burada mı? Ne yapıyor? Binayı mı zorluyor? Lan! Lan zibidi! Ne yapıyorsun sen? Gel buraya gel.
Officers report a suspect is resisting arrest.
Gel buraya. Bak vuramadım da duvara vurdum, elim acıdı zaten.
Attention all units. Suspect in custody.
I see the perp. We're in pursuit.
Açmış mı bir şey? Açmamış. Jeneratör değil mi lan zaten burası? Ne yapacak? Bakır kabloları mı çalacaksın lan? Elektrik odasına girmeye çalışıyordu.
You're going away for a long time.
Bugün onun ilk tutuklamasını yaptık galiba. <laughs>
Attention all units. ten fifteen, suspect in custody. All units, code four.
Lan Malachi. Ne yapıyorsun lan? Kablo mu çalacaktın? Arayın bakayım üstünü bir şey çıkacak mı? Malachi'ye bakalım, daha önceden var mı kaydı? Suikast silahı çıktı. Yaz buna ev soygunu diye. Tamam. Üstünden de bir silah bir şey çıktı da. Biz nereden çıkacağız lan? Oradan mı? Gel gel Sülo bak. Sülo biliyor buraları. Abi gel gel. Al ad- adam vereyim sana, gel boş dolaşma.
Assistance required on, um, Tackle Street.
Al boş yolu buldun sen de, ne yapıyorsun? Dönüp dönüp duruyor, tavaf ediyor burayı. Sıfır mı çizeceksin lan? Hii. Ulan Malachi. Ulan Malachi, üçkağıtçı Malachi. Arabayı çaldırmış. Malachi ev soygunu diye getirdin bizi burada.
Attention all units.
Arabayı kime çaldırttın lan?
Suspect apprehended.
Bizim ar ekip arabasını çalmışlar.
All units stand down.
Ulan Malachi. Merkez bizim Crafter Mokoko gitti gitti gitti, Crafter gitti. Şurada bir soru işareti çıktı. Nerede lan araba, burada bir yerde mi? Yok ya, arabayı götürdüler. Merkez, arabayı bulamadık. Araba çalınmış, bize bir ekip odası ya da taksi yollayın. Anlaşıldı, tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, arabasız kaldık. Değişik bir denetim videosu oldu. O zaman bu bölümü de böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.